Samsun Bitkisel kanalından hepinize şifalı günler dilerim. Bugün sizlere adaçayından bahsetmek istiyorum. Boğazda biriken balgamı söküp atma gibi bir özelliğe sahip olan bu nimetin içilme şekli de diğer çaylara göre çok değişiktir. Aynı zamanda kuvvet verici özelliğe de sahiptir. Gece uyku düzenini sağlayan bir özelliği de vardır. Özellikle hastalıktan sonra kullanılması halinde bedene kuvvet verir. Mide bulantısını kesip sindirimi düzenler. Göğsü yumuşatır, bademcik ve diş eti iltihaplarına iyi gelir. Nezle düşmanı olan adaçayı diğer çaylarla hemen hemen aynı demlenir ama içilme şekli biraz daha diğer çaylara göre farklıdır. Demlikte kaynayan bir su bardağı suyun içerisine bir tutam adaçayı ilave edilir. Kısık ateşte üç beş dakika arası ısıtılır. Ocağın altı kapatıldıktan sonra bir beş dakika yedi dakika arasında da demlenmeye bırakılır. Demini alan adaçayı süzülüp bal veya şeker ile tatlandırıldıktan sonra ağza alınan yudum gargara yapılarak içilirse boğazdaki balgam ve bakteriyi söküp atar. Herkese şifalı günler dileriz.